Birçoğunuz Amerika'ya para için, araba için, telefon için gelmeye çalışıyorsunuz ama arkadaşlar para için gelecekseniz gelmeyin. Neden biliyor musunuz? Amerika'da çok daha değerli şeyler var. Bakın, dedikodudan kurtuluyorsunuz. Hiç kimse sizin hakkınızda konuşmuyor. Hiç kimse sizi eleştirmiyor. Kimsenin umurunda olmuyorsunuz. Amerika'daki Türkler hariç. İnsanlar, buradaki insanlar yardımlaşmayı, ya bir kere sokağa çıktığınızda güler yüz görüyorsunuz. Mutlu insanları görüyorsunuz. Düşünsene, dün günlerden e, cumartesiydi. Öğlene doğru canımız sıkıldı. Hadi bir tatile gidelim dedik. üç dört saatlik güzel bir otele gittik. Tatilimizi yaz, yaptık. Gezdik, tozduk, bir şeyler yaptık, eğlendik. Ailemle beraber çok güzel saatler, günler yaşıyorum. Yani dolayısıyla paradan çok daha değerli şeyler var. Bakın, ben eskiden Adana'da yaşarken giydiğim ayakkabıya kadar, giydiğim kıyafete kadar, saçıma, başıma kadar her şeyimi eleştirirlerdi. Ama şu an artık böyle bir şey yok. İstediğim gibi davranıyorum ya. İstediğim, ben ne yaşamak istiyorsam onu yapıyorum. Hiç kimse eleştirmiyor. Türkler hariç. Halen yapıyorlar. Bakın Instagram'a bir şey atıyorum. Adam diyor ki bu niye böyle değil? Ya ben senin istediğin gibi olmak zorunda değilim. Ben ne istiyorsam onu yaparım. Mesela istersem atletle video çekilirim. İstiyorsam takım elbiseyle, istersem kravat takarım. İstersem başka bir şey yaparım. Bu özgürlüğü, bunu parayla ölçemezsiniz. E zaten mutlu olduğunuzda, her şey olumlu gittiğinde yemin ederim size para kendiliğinden geliyor. Kendiliğinden para dönüyor. Para önemli mi? Her zaman söylüyorum kardeşim, para kesinlikle önemli. Bunu zamanında fakirlik çeken, bir sürü acı çeken bir insan olarak söylüyorum. Vallahi çok değerli. Bütün kapıları açıyor. Bütün kapıları açıyor. Elinde o güç varsa bütün kapıları açıyor sana. O yüzden Amerika'ya, Avrupa'ya bir yere gidecekseniz para ikinci planda olsun. Önce mutluluğu arayın. Para kendiliğinden gelip ikisi birbirini buluyor zaten. Kendinize iyi bakın.
Türkiye'de on sekiz yirmi dokuz yaş arası yapılan bir araştırmaya göre gençlerin yüzde yetmiş altısı daha iyi bir gelecek için yurt dışında yaşamak istiyor. Peki sen yurt dışında yaşamak ister miydin veya istiyor musun?
Ölüme yakın uykulardayım.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov bu ambisiyalarımızda.
Ben dün dün Almanya'dan geldim. Tam bir ayda yetmiş beş bin T L para kazandım. Bir ayda kazandım o parayı. Sen burada iki bin liraya çalışıyorsun.
Doğru.
Ne iş yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum?
Sen burada ne iş yaparsan yap kanka.
Garsonluk yapıyorum.
iki bin liraya zaten ev kirası bin lira. üç yüz dört yüz lira da elektrik parası. Ne kadar para kaldı cebine? yedi yüz lira.
Sen tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
yedi yüz lira değil mi? Kaç yaşındasın?
on sekiz.
Bir ev, bir araba alana kadar ömrün geçecek. Bir ev, bir arabaya çalışıyorsun Türkiye'de.
Tamam.
Nasıl tamam? iki bin lira alıyorsun. Ne ne tamam?
Allah Allah'a şükür, yemin ediyorum bana
Allah her zaman şükür olsun. Yetiyor mu iki bin? O zaman sen Türkiye'de yaşamaya devam et.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet. Mevzuda derin, anladın mı?
İki yıldır çocuk bakıcılığı yapıyorum.
Biri de bu mekanda şeflikti tabii ki.
Karabük Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Buranın çok büyük bir otobüs firmasında gece vardiyasında temizlikçilik yapıyorum.
Ya ben on bir euro alıyorum.
Saatlik on nokta yirmi miydi?
Asgari.
Aynen, asgari ücreti.
Ben ondan başladım, öyle devam ediyordum.
Saatlik on bir nokta iki alıyorum.
Yetiyor. Kendime ait bir evim yok, arabam falan yok ama iyi yani, idare ediyor.
Kazandığım para da gayet yetiyor.
Geldik. Şişeleri verip yerine abur cubur alacağız. Geri dönüşüme kazandıracağız. Bakalım bu şişelerle ne alabilir? Şimdi şişelerimizi getirdik. Yaklaşık kırk tane şişemiz var. Bakalım tanesini yirmi beş sentten aldık. Yaptığımız alışveriş sekiz euro yetmiş beş yetmiş üç kuruş tuttu. Fişimizi bu şekilde buradan alıyoruz. Evet. Boş şişeleri verdik. Yaklaşık kırk tane şişe çıktı. Onların yerine iki adet Red Bull, bir Raffaello çikolata, bir tane şundan aldık. Tofi aldık. üç tane muz aldık.
Dostlarım, Amerika'da çalışan bir garsonun Türkiye'deki birinci dereceden bir savcıdan daha fazla para kazandığını biliyor muydunuz? Acı ama gerçek. Gelin size göstereyim. Bu iki ablamız sadece sabah shiftinde, yani altı saat boyunca kazandıkları tipleri sayıyorlar. Buradaki garsonlar asıl paralarını bahşişten kazanıyorlar. Saatlik beş buçuk dolar gibi düşük bir ücret de alıyorlar. Videoda gördüğünüz iki garson toplamda altı yüz dolar para yapmışlar ve bunu ortadan bölüştüler. Bir garson bir shiftte üç yüz dolar kazandı. Bu bazen beş yüz dolara kadar da çıkabiliyor. Sadece sabah shiftinde çalışarak on günde üç bin dolar para yapıyor. İşte size hakim ve savcı fiyatları. Birinci dereceden bir savcının aldığı fiyat burada. Arkadaşlar, fiyatları gördünüz. Bu fiyatlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara belirtin. Ayrıca videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.
Taksicilik yaparak para kazanılır mı? Yanımda Uber'den üç günde bin altı yüz dolar para yapan Levent var. Uber uygulaması şoförlerine bir sürü bonus para dağıtıyor. Peki Levent, Uber kaç para bonus veriyor?
seksen iki ayda altı yüz otuz beş dolar bonus aldım.
Şimdi Levent'in hesabını açıp detayları size anlattıracağım. Dostlarım, bu Levent'in Uber hesabı. Bakın, Levent bu hafta otuz üç saat çalışarak seksen iki tane yolcu taşımış. Ve bu çalışmanın karşısında Uber kendisine yaklaşık olarak bin altı yüz dolar para ödemiş.
Din özgürlüğü mü dediniz? Amerika'da din özgürlüğü nasıl? Bakın. Bir abimiz böyle New York Times meydanında hemen dibinde kalkmış namazını kılıyor. Görüyorsunuz, hiç kimse etrafta bakmıyor, etmiyor. Ülkemizde de son dönemde artan sokakta namaz kılma girişimlerinden sonra New York'ta da böyle bir durumla karşılaştık. Ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ne? Amerikan askeri olarak hızlı vatandaşlık mı? İnanamıyorum. Burası Times Meydanı'nın hemen ortasında askerlik şubesi. Amerikan askeri olduktan sonra temel eğitimi tamamlamanızın hemen ardından vatandaşlığa kabul için başvuru yapabiliyorsunuz. Yemininizi ettikten hemen sonra da Amerikan pasaportunu alabiliyorsunuz. Ve bunlar için toplamda harcamanız gereken süre sadece altı ay. Tüm detayları öğrenmek istiyorsanız hemen bu videonun altına yorumlarınızı iletin ve detaylı bir YouTube videosu çekmemi sağlayın.
Yurt dışına öğrenci olarak gidersen hangi ülkeler sana çalışma izni verir? Bu dört ülkeyi not al. Unutma, üniversite olarak değil, dil okuluyla gidiyoruz. dört. İrlanda. İrlanda'da yirmi beş haftalık bir dil okuluna kayıt olduğunuzda haftada yirmi saat çalışma izni veriyorlar. İrlanda'da da saatlik asgari ücret on euro diyebiliriz. Yaz tatilinde dil okulunu dondurup haftada kırk saat, yani tam zamanlı çalışan bile var. üç. Avustralya. Dünyada saatlik asgari ücretin en yüksek verildiği yerlerden birisi Avustralya. Maaşınıza kıyasla arabanın da en ucuz alınabildiği yer yine Avustralya. Saatlik ücret ise on beş ile yirmi beş Avustralya doları arasında değişiyor. iki. Yeni Zelanda. Dünyanın tüm dertlerinden uzak bu ülkede de öğrenci olarak gidip çalışabiliyorsunuz, yani dil okulu vizesiyle. Burada da saatlik yirmi Yeni Zelanda doları veriliyor. bir. Malta. Malta diğer saydığım ülkelerden biraz daha ucuz olduğu için tercih edilme sebebi daha fazla. Ayrıca Malta vizesiyle Avrupa'ya da gidebiliyorsunuz çünkü Schengen bölgesinde. Malta'da ise haftada yine yirmi saat çalışma izniniz var. Burada da saatlik ücret dört buçuk.
Özellikle son zamanlarda doların yükselişinden dolayı vizesiz yurt dışına çıkabileceğiniz ülkeler. Dostlarım bakın mesela dünyanın en güzel yerlerinden birisi Filipinlere gidebilirsiniz ama vizesiz giderseniz yalnızca otuz gün kalabilirsiniz. Hemen yanı başımızdaki kardeş ülkemiz Bosna'ya ise doksan günlüğüne vizesiz bir şekilde gidebilirsiniz. Balkanlardan devam edelim, Makedonya'ya tıpkı Bosna gibi doksan gün vizesiz bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Son olarak futbolun beşiği Brezilya'ya yine doksan gün vizesiz bir şekilde gidebilirsiniz. Eğer takip hak ettiysen beni buradan takip etmeyi unutmayın.
Dostlarım, bugün sizler için diş fırçalık yapıyorum. Gelin bu işi size yakından tanıtayım. Arkadaşlar, diş fırçalık işinin Türkçe anlamı bulaşık yıkamaktır. Bunlar eğer İngilizce bilmiyorsan, bir işte çalışıp çok para kazanmak istiyorum diyorsan, bedava yemek yemek istiyorsan bunları yıkamak zorundasınız arkadaşlar. Aslında bugün benim off günümdü ama bugünü sizler için değerlendirmek istedim. Ben bugün sadece beş saat çalışacağım ve saatlik on sekiz dolar para alacağım. Bu işi İngilizcesi kötü olan arkadaşlara önerebilirim. Fakat şunu bilin ki bu işte İngilizceniz hiç geliş
Amerika'da nasıl avukat olurum? Türkiye'de hukuk fakültesi bitirdikten sonra Amerika'da bir yıl devam etmeniz gereken L L M programına kayıt olmanız ve tamamlamanız gerekir. Ardından gireceğiniz baro sınavında başarılı olmanız durumunda avukat olmanıza izin verilir fakat görev yapabileceğiniz eyaletler kısıtlıdır. Göreve başladığınızda ortalama yıllık yüz yirmi beş bin dolara kadar kazanç elde edebilirsiniz. Tabii bu bir başlangıç ücreti. Ayrıca Türkiye'de herhangi bir lisans bölümünden mezun olmanızın ardından Amerika'da üç yıl devam etmeniz gereken J D programına kayıt olabilir ve başarıyla bitirmeniz ve baro sınavına geçmeniz halinde elli bir hukuk sisteminde görev yapabilirsiniz. Yıllık ortalama geliriniz altı yüz bin dolara kadar ulaşmaktadır. Ufak bir hatırlatma, üniversitelere kabul alabilmek için TOEFL ve L S A T sınavlarında başarı elde etmeniz ve mezun olduğunuz okuldan yüksek not ortalaması almış olmanız gereklidir.